Bilinçaltı ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Ağzımızdan çıkan her bir kelimenin bize nasıl etki ettiğini hiç merak ettiniz mi? Bu videomda olumsuz düşünce ve ağzımızdan çıkan her bir olumsuz kelimenin nasıl büyük bir etkisi olduğunu anlatmak istiyorum. Yapamam. Tüm yapabilme imkanlarınızı kısıtladınız. Başaracak güce sahip olsanız da artık başaramazsınız. Olmaz. Olabilecek olan tüm olasılıkların önüne bir set çektiniz ve de olasılıkları da devre dışı bırakarak bloke ettiniz. Değişmez. Böyle geldi böyle gider zihniyeti. Yapacak hiçbir gücünüz de kalmadı. Her şey çok kötü. Tüm iyi olasılıkları ve imkanları sildiniz. Hepsi uçtu gitti. Güvenmem kimseye ve hiçbir şeye. Güvene dayalı tüm kapıları kapattınız. Tüm güven veren şeyler sizden uzaklaştı, gitti. Sevmem. Kalp merkezi tüm sevgi iletişimine dayalı şeylere kapandı. Duygular, hisler, sevgiye dair, sevgiye dayalı olan her şeye kapandı. İnanmıyorum. Hiçbir şeyin dolduramayacağı bir boşluk oluşturdunuz. Şanssızım. Talihsizlikler yakanızı bırakmaz. İşleriniz ters gider, olacak işleriniz bir anda olmaz, her şey bozulur da bozulur. Hep aynı insanlar, arızalar, kötüler beyni bulur. Yeni insanların ve yeni işlerin hayatınıza girmesini bloke ettiniz. Hemen hastalanırım. İşte yine kendi kendinizi hasta etmek için bağışıklık sisteminizi bloke ettiniz. İlaç şirketleri için potansiyel biri oldunuz. Korktuğum şey başıma gelir, aklıma gelen başıma gelir. Ben medyum gibiyim, falanca zaman rüya gördüm, kötüydü, bak işte çıktı gibi söylemler, korkularınızı gerçekleşmesi için onu güçlendirdi.
Bıktım, usandım. Olumsuz her şey sürekli olarak üstünüze üstünüze gelmeye başlayacak. Neye elimi atsam kurur. Bereket kapılarını kapattınız. Rızık yok, aşk yok, para yok. Evlilik hayatı berbat. Yolda yürürken ayakkabınızın topuğu kırılır ya da araba ile giderken kaza yaparsınız. İmkansız. Ben asla başaramam. Ne kadar çalışırsanız çalışın, başarılı olamazsınız. Bunu asla affetmeyeceğim. Geçmişe takılı kaldınız ve artık özgür değilsiniz. Bilinçaltı, doğruyu ve yanlışı ayırt edemez. İyi veya kötü tüm düşünce ve söylemlerimizi duyar ve yerine getirir. Kendimiz ile ilgili olumsuz şekilde şaka dahi yapmamalıyız. Şimdi derin bir nefes alın ve tekrar edelim. Ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Ben yapabilirim. Tüm olasılıklar benimle. Benim gücüm her şeye yeter. Her şey çok iyi gidiyor. Etrafım güvenli kişiler ile çevrili. Güven içindeyim. Kalbimi ve tüm benliğimi sevgiye ve sevilmeye açıyorum. Kendime inanıyorum. Yapacağım işte başarılı olacağıma inanıyorum. Ben çok şanslıyım.
Şans ve refah enerjisiyle uyumluyum. Etrafım pozitif enerji ve şansla çevrili. Ben güçlü ve sağlıklıyım. Korkularımın üstesinden gelebilirim. Her geçen gün artan para akışım var. Bolluk ve bereket almaya açığım. İstediğim her konuda şans ve refah benimle. Geçmişimde bana yapılan olumsuz davranışların tümünü affediyorum.